Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bir Rivals maçı oynayacağız. Bir maç atıp videomuzu sonlandıracağız. Karşı takım böyleydi. Ekranlara yansıdı.
Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbolda gerçekten ideal bir hava var.
Zor bir maç olacağını düşünüyorum çünkü kadrosu iyi.
Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait.
Ve gördük doksanlık Haaland'ı var. Her futbolcusu çok hızlı.
Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum.
Yani bazıları hızlı değil ama Haaland on iki gol atmış.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener ve kıymetli yorumlarıyla aramızda.
Foden da on yedi asist.
Bugün sizlere bir Rivals maçı sunacağız.
Ve maç başladı.
Tüm stadyum ayakta ve artık yavaş yavaş sözü ekranlara bırakacağız.
Arkadaşlar beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da.
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum.
Şimdi başladık. Bakalım neler olacak.
Herkese keyifli seyirler.
Olma.
İyi bir ara pası.
İyi geldiler.
Kaleci adeta oynuyor.
Son anda Garcia.
Bu tehlikeli şutu kurtarmayı başarıyor.
Bravo. Mapileon be.
Topu riskli alana doğru gönderdi. Şimdilik tehlike geçiyor.
Kaptırdık. Bizde kaldı yine.
En doğru anda araya girdi.
Şimdi Gavi. Çok güzel pas Arda'ya. Hayır be. Çok güzel engellediler.
Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Ve ev sahibinin ilk on birine geçiyoruz.
Şöyle Arda'ya. Şöyle Palmer.
Porro ve Vurursa tehlike.
Şöyle.
Kaleci çıkardı.
Aa, son anda.
Rakip ilk isabetli şutunu erkenden buluyor ama kaleci dikkatli.
Çok iyi çıkarttı. Şöyle Mapileon'u açalım.
Henüz ilk dakikalarda çok önemli bir pozisyon buldular.
Dışarıya doğru çok kötü gitti.
Vuruş kalitesi de gayet iyiydi.
Bizde kaldı. Gavi çok kötü.
Ama böyle bir kaleciyi mağlup etmek hiç kolay değil.
yedinci dakikadayız ve çok iyi ataklar oldu. Daha iyi atak yapmam lazım.
Foden.
Yenmek için.
Foden kanat bölgesinde bir boşluk buldu.
İyi gittiler. Dikkat ve çok iyi çıkarttı Garcia.
Öne geçme şansı. Kaleci kurtarıyor. Öne geçmek için iyi bir pozisyon hazırladılar ama bu kez kaleciye takıldılar.
seksen üç overall çok iyi bir kart. Öneririm.
Rakibi önde karşılayarak kaleye gidiyor.
Ve biliyorsunuz arkadaşlar Özkan Öztürk ve Ertem Şener artık Türkçe spiker.
Haaland harika bir ara pası gönderdi. Ve top kariyerinin en kolay gollerinden birini atıyor.
Ee, dedik. Sizce nasıl olmuş? Güzel mi? Yorumlara bekliyorum. Golü attı. Oyunu da durdurdu. Yani Haaland bu sene çok iyi oynuyor. Zaten geçen robot gol sevinci yaptı. Gerçekten kaç gol attığını bilmiyorum ama on beş maçta bayağı bir gol attı. otuza yakın. Ondan tam bir robot. Yani Haaland doksan iki doksan üçü hak ediyor bence. E F C yirmi yedide seksen altı hızı var mesela.
Bu maçın ilk golünü attılar. bir sıfır.
Hızı, hı, bayağı hızlı diye düşünüyorum. Bence az daha yavaş olabilirmiş.
Etkili bir pas olabilir.
Yine geldi.
Rakip kalede tehlike yaratabilir.
Son anda çıkardık.
Ve kaleci kurtardı.
Çok iyi.
Mutlak golü kurtardı. Özkan tek kelimeyle muhteşem. Takım arkadaşları ona bir teşekkür borçlu. Ronald Araujo.
Rovaşata denedi ama olmadı.
Sıra dışı bir şut deniyor ama isabetli olmuyor. Düşündüğünü gerçekleştiremedi.
Abi çok kötü.
Ve rakip takım topu kazanıyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Çok iyi attı pası. Ve gol.
Ve topu boş kaleye gönderiyor.
Olma attı.
Ve durum iki sıfıra geliyor. Gakpo için etkili bir pas olabilir. Gakpo! Kaleci bu şutu iyi takip ediyor.
Gol oldu sandım kurtarsa bile. Çok etkili geliyorlar şu an, çıkamıyorum.
Derinlemesine bir köşe vuruşu. Şimdi bir top kaybı. İleride Ronald Araujo var.
Full bastırıyorlar.
Ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyorlar.
Savunmaya da iyi kapanıyor.
Bakalım kontratağa başlatabilecekler mi?
Arda ile iyi bir pas atabilsem çok iyi olacak.
Hem harika bir ara pası gönderdi.
Berenguer bitirdi.
Ve top kalecide kaldı.
Üstüne gitti ya. Bravo. Çok kötü gitti.
Araya girdi ve pası kesti. Haaland aradan tehlikeli bir top gönderdi.
Çok boş bırakıyoruz.
Haaland!
Çok iyi be.
Kaleci harika kurtardı. Mutlak golü önledi.
Çok iyi çıkarttı Garcia.
İşte kalecinin büyüklüğü böyle anlarda anlaşılır. Haaland arka direğe kesilen ortayı bekliyor.
Çok güzel.
İyi bir denemeydi fakat kaleci geçit vermiyor.
Çıkarttık. Şimdi şöyle Sanchez'e.
Cole Palmer. Yine bir top kaybı yaptılar.
Çok top kaybı yapıyorum ya.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
Şöyle çok güzel pas.
Şimdi rakip kaleye bir atak fırsatı.
Hayır. Aa, gol olmuş la.
Top ağlarda!
Dışarıya çıktı sandım.
Nefis bir aşırtma.
Gol olmuş.
Harika bir gol. Gol yeniden ekranlarınıza geliyor.
Bildiğiniz dışarıya gitti sandım.
Yakın mesafeden zor bir aşırtmaydı ama başarılı oldu.
Ama gol attık, güzel.
Oyun yeniden başlıyor. Skor iki bir. Hücum bölgesinde iyi bir noktada pas arası yaptı.
Hayır ya. Çok iyi noktada kaptırdı.
Rakibinden sıyrılma hamlesi başarılı.
Kaptırır.
Hücum sırasında top kaybı.
Bravo Hüseyin.
Savunma dikkatli.
Şöyle verdim.
İyi savunma. Tehlike getirmeden topu
Şöyle çok güzel bir pas.
Müsait pozisyondaki takım arkadaşını gördü ve bu topu tutmayı başardı.
Abi ne kafası ya. Alex Berenguer. Çok kötü vurdun oğlum.
Uzun oynadı. Haaland.
Dani Olmo. Topu atak bölgesinde taşıma çabasında.
Topu almam lazım. Çok güzel müdahale be.
Ceza sahası içinde kritik bir kayarak müdahale.
Şöyle.
Büyüyebilecek bir tehlikeyi faul'le engellemiş oldu.
Sarı kart vermesi lazım bence. Sert bir müdahale.
Kart çıkma ihtimali yüksek.
Ne verdi? Sarı kart, evet. Konate. Abi internet çok kastığı için bir anda geldi Foden.
Pası geçirmedi ve topu kaptı.
Tamam. Porro ile araya girdik. Çok güzel.
Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor.
Ah, Aro çok iyi kapatıyor.
Muhtemel bir kontratak.
Şu an belki de olmasa daha iyi oynayabilecektik. Aa, çalışmıyor.
Ödegaard.
Uf, çok güzel.
Ve tehlikeli kontradan faydalanamadılar.
Hep böyle vur Odegaard.
Harika bir kontra atak izledik.
Full kötü vur.
Bu tarz pozisyonlarda çok etkili olabiliyorlar.
Bayağı uzağa bir top.
Bir dahaki sefere rakip kalecinin işi daha zor olabilir. Foden bu boşlukları iyi değerlendirir.
İyi geldiler. Dikkat.
Savunma tehlikenin büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor.
Kaptık. Şimdi verdim pasını. <clears throat> Ters bomboş Arda'ya.
Alandaki boşluktan takım arkadaşının önüne doğru gönderdi. Arda Güler havada süzülerek mükemmel kurtarıyor.
Hayır, ters ayak. Çok güzel çıkarttı ya. Leon'la açtım.
Köşe vuruşundan topu içeriye gönderdi.
Şöyle orta. Güzel. Hayır ya.
Topu yerden göndermek istedi ama arkadaşının yakınından taca gitti.
Tamam, güzel.
Şimdi bir rakibini geride bırakıyor.
Şöyle açtım.
Rakibin ortasını uzaklaştırdı.
Geçmiyor abi.
Ve şimdi bir kontratak şansı.
Arda veya Palmer'a geçmiyor.
Ödegaard topun kontrolünü kaybediyor.
Verdim. Tekrar şöyle.
Kritik bir pas gönderiyor. Şimdi kontra kapatma şansı var.
Hayır be. Çok güzel çıkarttı.
Mükemmel bir kurtarış. Hem ceza sahasının içine gönderdi.
Çok güzel çıkarttı.
Dani Olmo.
Şimdi geliyorlar. Dikkat edelim.
Foden. Rice gole çok yakın.
Hayır. Bravo be.
Kaleciden nefis bir kurtarış geliyor.
Bravo Garcia.
Yakın mesafeden mutlak golü önledi. Takımı ona bir teşekkür borçlu. Şimdi teknik ekipten takıma bir müdahale gelecek.
Garcia çok iyi bir kaleci. Refleks falan daha seksen üç overall olmasına rağmen öneririm.
Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor.
Şöyle sesini açalım. İkinci yarıya geçelim şimdi arkadaşlar. Birinci yarı bitti. Şimdi ikinci yarıya başlayabiliriz.
Adam daha gelmedi. Maça devam et seçeneğine basmadı. Rakibi bekliyoruz. Şimdi başlıyor.
Ve mücadelenin ikinci kırk beş dakikası başlıyor.
Ve ikinci yarı başladı.
Flyboys ilk kırk beş dakikada iyi bir performans sergiledi ve bir gol farklı önde.
Arkadaşlar ikinci yarı hiç konuşmayacağım. Sadece spikeri dinle, dinlemenize izin dinleyici yani konuşamadım pardon. Hiç konuşmayacağım. Sadece spikerin sesini duyacaksınız.
Alex Berenguer. Palmer takım arkadaşını aradan gönderdi. Ve top ağlarda. İlk maçında gol atarak büyük bir sevinç yaşıyor. Ve durum iki iki oldu. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. En doğru yerde durarak pas arasını yapıyor. Etkili bir pas olabilir. Şutunu çekerse büyük tehlike. Havada süzülerek jeneriklik bir kurtarış yapıyor. Ceza sahasının içine doğru kullandı. Diogo Dalot. Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar. Çok iyi bir zamanlama. Alex Berenguer. Flyboys kanattaki boşluğa yöneldi. Yerinde müdahale. Atağı sona erdiriyor. Foden. Şimdi Haaland'la hücuma çıkıyorlar. Büyük bir tehlike yaratabilir. Birebir pozisyonda kaleci nefis kurtarıyor.
Çok iyi çıkarttı. Gerçekten birebir şey yok, özelliği yok Garcia'nın ama birebir çok ama çok iyi
Çok özel bir kurtarış. Her kalecinin yapabileceği türden değil.
Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi.
çıkartıyor.
Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. Ani bir atak fırsatı doğuyor. Ve gol! İlk maçında topu ikinci kez ağlara gönderiyor.
Kaleciyi açarsan böyle olur.
Büyük bir coşku var. Flyboys kanattaki boş alanı kullanarak atak yapabilir. Pasın hedefinde Rice var.
Bir pas arasıyla topu takımına kazandırdı.
Şu ana kadar iyi oynuyorum. Rakip zorladı beni ama.
Ani hücum şansı.
Derken
Kaleciyle birebir kaldı ama plasesi az farkla kaçtı.
hayır be. Bile bile yükledim. Bu benim hatam net.
Bazen ideal vuruşu seçmek vuruşun kendisinden daha önemli oluyor.
İçinden geçti Palmer'ın ya.
Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Şimdi savunmada daha fazla desteğe ihtiyaçları var.
Hayır.
Foden.
Çok iyi.
Mükemmel bir müdahale.
Savunmadan muhteşem bir hamle. Şutun kaleyi bulmasına izin vermedi.
Hayır ya. Çok atak yapıyorlar ama en azından iyi kapanıyoruz.
Flyboys topu rakibe verdi. Aradan çok dengeli bir pas gönderiyor.
Çok güzel. Ters harika bir pas.
Heh. Şimdi vurabilir.
Çok güzel ama offside.
Ağlara gitti ama. Yardımcı hakemin bayrağı havada.
Keşke gol olsaydı. Çok güzel attık.
Offside.
Az farkla da olsa offside gibi görünüyordu.
Gerçek çok güzeldi.
Flyboys kanattaki boşluğa yöneldi.
Yani Palmer'ın pası zaten çok iyiydi. Hemp'in indiriş, Hemp'in indirişi, Santet'in golü çok güzeldi.
Rakibin hücum oyununa fırsat vermeyerek topu kazanıyorlar. Bakalım kontratağa başlatabilecekler mi? Önemli bir hücum şansı.
Hadi dört iki gelsin.
Hala vurabilir.
Hayır be, Palmer vurmadı, Arda'ya bıraktı ya.
Kaleci harika kurtardı. Rakibin farkı ikiye çıkarmasına izin vermedi.
Arda çok geride kaldı. Bırakmasaydı, bıraksaydı Palmer
Kusursuza yakın bir kontra ataktı. Neredeyse her şeyi doğru yaptılar. Fakat buna rağmen kaleciyi mağlup edemediler.
atardı belki.
Usta işi bir kurtarış izledik.
Haaland indirdi.
Foden. Aradan istediği gibi bir top gönderiyor. Foden.
Çok boş.
Ve top ağlarda.
Çok boş bıraktık.
Skora eşitlik geliyor. Rekabet düzeyi yüksek bir maç oluyor. Durum bir kez daha berabere. Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor.
Oh. Hem seni bir çıkartalım.
Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz.
Birkaç değişiklik yapalım biz.
Rakiplerinden birini geçiyor. Savunmanın yetişmesi gerekiyor.
Bravo.
Kaleci riske girmeden bu topu kontrol ediyor.
Çok güzel bas. Hemen şuradan bir oyuncu değişikliğini yapalım. Sol kanada Gordon'u atacağım. Sonra yedeklerden başka kimi alabiliriz? Palmer iyi ya. Şu an sadece Gordon'u sokabiliriz. Gordon'un bir de doksan bir hızı var. Hep'le aynı. Hiç Gordon'la oynamadım.
Topu arkadaşına yerden göndermek istedi fakat az farkla taca çıktı.
Bir de onunla oynayayım.
Gabi bir pas arasıyla topu kapıyor.
Harika bir pas arası.
Hayır. Çok güzel gitmişti aslında pas. Aro bizim paslarımızı çok engelledi şu an.
Flyboys kanattaki boş alanı kullanarak atak yapabilir. Bir pas arası yaparak rakibin hücumunu bitiriyor.
Uzaklaştırdık, güzel.
Şimdi taç kullanılacak. Son anlarda atacakları bir golün rakip açısından telafisi olmayabilir.
Kaldı. Şöyle bir pas. Abi bir gol atmak lazım.
Hakem pasın önüne geçiyor.
Dakika seksen beşe giriyoruz.
Şimdi karşı hücum yapabilirler.
Berabere bitmesini istemiyorum.
Tehlikeli bir hücum olabilirdi fakat devamını getiremediler.
Güzel. Hayır ya. Çok yanlış yere attı Palmer.
Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar.
Çok yanlış yere attı.
Ve maçın normal süresinin bitmesine son beş dakika.
Güzel, bizde kaldı. Şöyle.
Alex Berenguer. Bu pasla tehlike yaratabilir. Kaleci çok iyi kurtardı.
Hayır.
Kalan sürede takımına bir şans daha verdi.
Bu kornerle öne geçme şansları var.
Ya çok güzel çıkarttı ya.
Arda Güler köşe vuruşundan içeriği düşündü.
Bizde kaldı.
Rakip ceza sahasına doğru tehlike yaratmaya çalışabilir.
Abi çok yavaş oldu orada. Bravo be. Hiç riske girmeden
Şimdi taç